Merhaba arkadaşlar. Halil Beko Hakko kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bir şey yaptım. 1000 görüntülenme özel. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 15 abone ve 1078 görüntülenme. Hiç kolay değil arkadaşlar. Hiç ama hiç kolay değil. Gerçekten birçok kişi. Arkadaşlar sanıyorsunuz bin böyle büyük kanallar var. 2 milyon abone olan, 100 abone, 100 bin abone falan olan kanallar. Onlar da kolay sanıyorsunuz ama değil. Onlar da birçok montaj yapıyorlar. Birkaç saat montaj uğraşıyor. Bazen bir gün bile sürüyor o montaj. Sizin için yapıyorlar. Kolay sanmayın yani. Onu da diyeyim buradan. Kolay sanmayın. 1078 görüntülenme, 15 abone ile Halil Beko Hakko kanalımız gidiyor. Gördüğünüz gibi görüntülenmelerimiz 3, ilk 3 videomuz Çalar Saat Alarm nasıl kurulur, Kuşun Batık öldü ve vlog tarzı bir şey yaptım. Yüklenenler listemize her gün bir video yüklemeye çalışıyoruz. Haftada zaten bayağı 5 videodan az gelmiyor. 5 videodan az gelmiyor video kanalımıza. Şu oynatma listelerimize bakarsanız sevinirim. Özellikle bilgi verici olan bilgi veriyoruz orada arkadaşlar. İşte ben böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Öne çıkan kanallarımıza ve ilgili kanallarımıza da bakmayı unutmayınız. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu arada bu benim Instagram ve Facebook hesabım. Ben başka bir şey kullanmıyorum. YouTube, Gmail. Başka Snapchat kullanabilirim bu arada. Neyse, videomuz bu kadar. Şuradan bir yerden kanala abone olmayı, şuradan da videolarımızı izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.